İzmir'de 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü, hafta boyunca İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği etkinliklerle kutlandı. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin her çarşamba Kültür Park'ta kurduğu üretici pazarında düzenlenen kutlama programında ise çiftçiler keyifli bir gün geçirdi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Bandosu'nun marşlarıyla renklenen üretici pazarında, organik tarım ve sürdürülebilir tarım uygulamaları ile ilgili söyleşi düzenlendi. Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı İsmail Mutaf ve Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanı Bülent Üngür üreticilerin Çiftçiler Günü'nü kutladı.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Cemil Tugay'ın liderliğinde İzmir'de tarımsal üretimi geliştirmek, kırsal kalkınmayı arttırmak için mücadelemiz, çalışmalarımız devam ediyor. Bu haftada da 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nde de İzmir'in birçok noktasında etkinliklerimiz olacak. Köy tiyatroları düzenliyoruz. Onun dışında yine Bergama vapuruyla kadınlarımızı gezdirdik, çiftçi kadınlarımızı, hayatında hiç deniz görmemiş emekçi kadınlarımızı Bergama vapurumuzla bir körfez turu yaptırdık. Üreticiden tüketiciye buluşturma noktasındaki faaliyetlerimizi arttıracağız. Yine İzmar marketlerimiz de bunun bir örneği. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Cemil Tugay'ın önderliğinde öncelikli olarak çiftçilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda iklim krizi ve su kıtlığına yönelik doğru projelerle, doğru adımlarla çiftçilerimizi her zaman desteklemeye devam edeceğiz.
Oynamak serbest, alkış yapmak serbest.
Bir sancı tuttu da bir sallam kaytanlı Naç gel geleceğe yarası. Yavrum güle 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 har geliyor.
Baba.
Sarmaşık güllere ulaştı.